Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz sizlerle beraber bilgisayar sertifikası, yani bilgisayar belgesi nasıl alabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim sizlere. Bu belge ne işinize yarar? Bundan kısaca bahsedeceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar, iş başvurularında bulunduğunuzda sizden bazen eğer başvurduğunuz alan bilgisayarla alakalıysa sizden bilgisayar sertifikanızın olmasını istiyorlar. Artık iş başvurularına baktığınızda özel firmalar olsun, kamu kurumları özellikle sertifikasız artık alım neredeyse yapmıyorlar. Ondan dolayı benim kanalıma bakacak olursanız bu sertifikaların nasıl alınacağı, özellikle en çok istenen sertifikaların nasıl alınacağı ile ilgili videolarım var. Mutlaka açın, izleyin. Bu sertifikaları alıp düzgün bir şekilde, yani doğru bir şekilde iş başvurusu yaparsanız kolaylıkla iş bulabilirsiniz. Zaten nasıl iş başvurularında bulunacaksınız, işi nasıl arayacaksınız, bu konularla ilgili video çekeceğim. Mutlaka kanalımı takip edin. Emin olun bu kanalı takip ettikten sonra çok fazla bilgiye sahip olacaksınız ve artık siz iş aramayacaksınız. Başvurularınızı yapacaksınız. Onlar sizi arayacak arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar şöyle bir bilgi vereyim. Bilgisayar sertifikası alabilmeniz için çevrenizde yaşadığınız şehirde halk eğitim merkezleri var. Milli eğitime bağlı halk eğitim merkezleri var. Bu halk eğitim merkezlerine gidiyorsunuz. Başvurunuzu yapıyorsunuz. Ben bilgisayar sertifikası almak istiyorum diye başvurunu yapıyorsun. Başvurunu yaptıktan sonra bilgisayar sertifikalarında arkadaşlar 3 ay bir kurs süreci var. Yani bu kurumdan kuruma değişebilir, hocalara bağlı değişebilir ama genellikle 3 aylık bir serüven var karşınızda. Bu 3 ay boyunca maalesef derslere katılmak zorundasınız ve sınavlar var. Bu sınavlarda geçmek zorundasınız. Belli bir puan var. Bu puan aralığını verip bu sınavları geçmeniz gerekiyor. 3 ay bu kurslara gittikten sonra 3 ayın sonunda size devlet onaylı bilgisayar sertifikanızı veriyorlar ve bu sertifika sisteme işlendikten sonra bu sertifikayla iş başvurularında bulunabiliyorsunuz. Dediğim gibi artık kamu iş ilanları olsun veya özel sektörler olsun bu bilgisayar sertifika gibi sertifikalarla alımlar yapıyorlar. Mutlaka eğer ihtiyacınız varsa, işe ihtiyacınız varsa bu sertifikaları boş zamanınızda mutlaka başvurunuzu yapın ve alın. Online sertifikalı alım siteleri de var. Onlarla ilgili de videolar çekeceğim. Kanalımıza abone olun, takipte kalın. Emin olun yararınız olacaktır bu kanal. Şimdilik hepinize iyi günler diliyorum. Umarım bu bilgiler ileride çok işinize yarayacaktır. Şimdilik iyi günler.